Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ortaöğretim Bölümü mezunlarından memur alımı yapacak. Yani değerli dostlarım, aslında bu hani yaşlı bakımı ve hizmetli anlamında memur olacaklar. Şimdi ben size tüm detayları anlatacağım. Bu arada tebrik ediyorum Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi. Niye biliyor musunuz? Çünkü yazılı veya sözlü yok ya arkadaş ya. Sadece KPSS puanıyla. Aferin bunlara gerçekten ya. Bazen sözlü ve yazılılarda maalesef istenmeyen durumlar ortaya çıkıyor. Onun için ben sadece KPSS puanıyla alım yapıldığında çok mutlu oluyorum. Şimdi arkadaşlar 44 kişi destek personeli olarak alınacak. Orta öğretim veya denge okul mezunu olmak. Herhangi bir lise mezunu olan herkes buna müracaat edebiliyor. 2020 KPSS puanınız varsa müracaat edebiliyorsunuz P94 puanıyla. Sonra bir kişi yine destek personeli, bu sefer arkadaşlar hani Eskişehir Meslek Yüksekokulu, öbürü rektörlük binasında olacak. Bir kişi de bu şekilde değerli dostlarım. Sonra iki kişi yine destek personeli, yine aynen arkadaşlar herhangi bir lise mezunu olanlar müracaat edebiliyor. Yine aynı şekilde bir kişi daha alınıyor. O da yine herhangi bir lise mezunu olanlar müracaat edebiliyor. Ve yine 4 kişi herhangi bir lise mezunu olanlar müracaat edebiliyor. İşte çalışacağı birimler farklı. Yani yoksa yine hepsi destek personeli. Sonra değerli dostlarım bakın 25 kişi de orta öğretim kurumlarının hasta ve yaşlı hizmetleri alanı engelli bakımı ya da hasta bakımı ve yaşlı bakımı dallarından ya da sağlık hizmetleri alanının ebe yardımcılığı, hemşire yardımcılığı ve sağlık bakım teknisyenliği dallarının birisine mezun olmuş olanlar buna müracaat edebiliyor. Lise mezunları buna müracaat edebiliyor değerli dostlarım. Sonra bakın gelelim şartlarına. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, işte herhangi bir şekilde cezaevine girip çıkmamış olmak, genel itibariyle söylüyorum. Askerlik durumu itibariyle herhangi bir şekilde askerlikle ilgili bir sorunun olmamış olması gerekiyor. Ve değerli dostlarım daha sonra rapor istenecektir sizden. İşte akıl sağlığınız yerindedir, herhangi bir engel durumunuz yoktur diye. Ve herhangi bir şekilde ihraç edilmemiş olmanız lazım bir kamu kurumundan. KPSS sonuç belgesi lazım. Ve değerli dostlarım daha önce istifa etmişseniz sözleşmeliyken bir yıl geçmeden buna müracaat edemiyorsunuz. Ve değerli dostlarım geldik. Bakın başvurular 9 Aralık'ta bitiyor. Siz nasıl müracaat edeceksiniz? E-Devlet üzerinden Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı, işte bakın burada işe alım kariyer kapısı .cbiko.gov.tr adresi internet adresinden yapabileceksiniz. Şahsen başvuru olmayacak, posta olmayacak, fax ve e-posta Olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde müracaat edeceksiniz. İnşallah atanma haberinizi alın değerli dostlarım. Bakın sizin atanma haberinizi almak benim için gerçekten çok mutluluk verici bir durum. Yüzlerce kişi bugüne kadar bana mesaj attı. İnşallah siz de bu şekilde bir mesaj atarsanız ben de mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.